Korkuya susamış insanlar, sizi görmek ne kadar güzel. Artık sizi kimin korkutacağını biliyorsunuz. Yine çok sevdiğim türden bir hayalet hikayesi anlatacağım size. Bakın, en iyi iletişimci hayaletlerle konuşabilen insanlardır. Şimdi bir kadın hayaletimiz var. Kendi resmini beden eğitimi öğretmeni İbrahim Bey'e çizdiriyor. Şimdi sizlere onun hikayesini anlatıyorum. İbrahim Bey beden eğitimi öğretmeni ama resme de bir ilgisi var. Yağlı boya resimleri yapıyor. Bir günde işte karısının resmini çizmeye başlıyor. Bir gün uyku tutmuyor. Gece 3 gibi kalkıyor. Resme devam edeyim diyor. Ama o sırada kapı açılıyor ve daha önce hiç görmediği uzun, zayıf bir kadın, evi halkından da değil, odanın içine giriyor. Ve İbrahim Bey'in elini tutuyor. Ve o anda İbrahim Bey'in böyle ruhu bedeninden çekiliyor ve vücudu kendine ağır gelmeye başlıyor. Ve bütün hakimiyet o kadının eline geçiyor. Böyle İbrahim Bey'in eli inanılmaz böyle kurşun gibi ağırlaşıyor ama kendi iradesi dışında bir resim çizmeye başlıyor.